Yusuf ne yapıyorsun?
İyiyim Birol abi, sen?
İyi, seni görmeye geldim bugün.
İyi ya, hoş geldin Birol abi.
İyi, burada ne var? Sıkıntı mı var şimdi bu kümeste?
Zabıta geldi ya.
Zabıta geldi.
Şikayet ettiler çok ses yapıyoruz diye.
Ne dedi zabıta?
Kanatsız kuş besleme.
Kanatsız, kanatlı kuş beslemek yasak dedi.
Kanatlı kuş beslemek yasak. Ördek beslemek yasak. Tavuk beslemek yasak.
Ördek hayvan güvercin beslemek yasak dedi.
Tavuk beslemek de.
Buradan kaldıracaksınız yoksa biz gelip alırız götürürüz kuşları dedi.
Ne zaman geleceklermiş tekrar?
Yarın.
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 Evlerimizi falan aldılar.
Anladım. Kuşlar burada ha?
Aynen bro.
Ne olacak bu kuşlara?
Sattığımızı satacağız, satamadığımız bana vereceğiz.
Ulan şurada çocukların, gençlerin bir eğlencesi var. Onu da elinden alıyorlar. Ne işiniz var be kardeşim ya?
Sorma Birol abi ya.
Kim burada besleyeceğim ama bana şey diyemezler.
Bu kümes kimindi? Yusuf.
Benim.
Senin adın ne?
Mehmet İbrahim Kafa.
He?
Mehmet İbrahim.
Anlamadım.
Mehmet İbrahim.
Tamam. Oğlum o kadar hızlı söylüyorsun ki ismini. Demek bu kümesi kaldıracaksınız ha?
He.
Kaldıracağız Birol abi yarın kadar.
Vay be. Şikayet ettiler ha?
Daha sen gelmeden 10 dakika önce ettiler Birol abi.
O zaman ne yap biliyor musun sen? Bak sana bir taktik vereyim ben. Önce bu kümesi şey kaldır.
Bak kardeşim ne yapın biliyor musun?
Ne yapalım abi?
Kuşları yarın mı geleceğiz dediler.
Evet.
Kuşları alın gömün bir yere, tamam mı?
Düm.
Kümesi gelsinler görsünler boş. Onlar gittikten sonra kuşları tekrar sokun.
Ya ben de öyle diyecektim ben de.
Aa, ama dedi ki kümesi yoksa yarın görürsek yıkarız dediler.
Abi bir de evlerimizi aldılar.
Aynen evlerimizi de aldılar.
Ceza yazarlar.
Kümesi yıkın mı dediler.
Evet.
Yıkın dediler. Ceza yazacaklar.
Yusuf senin kümes nerede? Bizi oraya götür hadi bakalım.
Benim kümes hemen şurada abi.
Gel götür bakalım hadi. <laughs> Ne yapıyor? İsimlerinizi söyleyeyim bakayım bir.
İbrahim abi.
Benimki Mete.
Benimki Yiğit Ömer Kırtay Birol abi.
Benimki de Arslan.
Aslan.
Bekle.
Mehmet İbrahim.
Ne?
Mehmet İbrahim.
Kaan Ekrem Şahin.
Kanalda çekiliş var, haberiniz var mı?
Yok.
Biliyorum abi. Var abi.
Var abi.
Tamam, 10 tane kuş var oğlum kanalda ya. En kötü
Ben hep katılıyorum abi, hiç çıkmıyor bana.
Ben hep katılıyorum.
ama işte katılmazsan çıkmaz.
Ben de.
Katılman lazım.
Ne hep katılıyorum.
Ben hep katılıyorum.
Katılman lazım.
Biz katılıyoruz da. Herkes çıkar bize çıkmaz ya.
Niye öyle düşünüyorsunuz?
Vallahi çıkan herkes aynısını diyor.
Ben yardım amaçlı katılıyorum.
Bak adam işte adam. Gördün değil mi? Mehmet değil mi? Adam. Ya en kötü dersiniz ki abi kümesim yok, parasını ver, parasını veririm ya.
Ya yok abi öyle sana parayla işimiz yok ya.
Yok anlamadınız. Hani şansınız çıkar, kuş çıktı, kümesiniz yoksa parasını veririm.
Ama isteyenler katılsa daha iyi olur. Kuşa ihtiyacı...
Tamam ben katılacağım. Abi zaten biz hep katılıyoruz.
Ben katıldım Birol abi.
Ben de katıldım.
Adamsın be.
Ben ilk tane çekilişine katıldım abi.
Onları şey yaptım.
Birol abi.
Denize bak hemen bak yemenin peşinde kuşları.
Bursa'ya.
Ay çakal vay. Yusuf hadi götür efendim canım.
Uçuyor abi. Benim de
Şeyim yok. Kuş kümesim yok. Ben de yapmaya çalışıyorum. Bir yerlerden tahta bulursam yapacağım.
Tamam burası yıkılacakmış. Bunun malzemelerini kullan.
İzin verir.
He?
Abi bununki aile apartmanı değil ki, izin vermiyorlar.
Olsun.
Anladım.
Hayır. Oranın yarısı bizim Yusuf. Orada besleyeceğim.
<laughs> Oranın yarısı bizim. Yusuf göster bakayım kümesini hadi. Burada da
Gelmek isteyen gelsin.
göster bakalım hadi.
Gel bir abi.
Bahçede mi Yusuf?
Aa şurada.
Tamam. Oğlum şikayet olmasın. Herkes toplanıyor buraya.
Ya yok ya, çok kişi gelmesin gene, çok kişi oldu ya.
Çok iş oldu. Hadi çıkar. Ahmet sen de dışarı. Hadi oğlum. Hadi.
Sadece bir abi
Hadi. Hadi siz de dışarı hadi. Deniz sen de hadi. Hadi. Hadi oğlum şikayet olmasın hadi.
yan tarafa salıyorum ben bir abi diğer.
Senin kümes burası mı?
Benim kümes burası abi.
Ulan inek yapa yapa böyle kümes mi yaptın?
Yok abi, menteşesi vardı ya, kırıldı.
Çatısı yok adam gibi. Orada bak çatı malzemesi var, alıp kullansan o tuğlalar üstüne çatı yapsana bak. Kümesin ıslanmış.
Yapacağız abi zaten, hafta sonuna doğru güzel bir kümes yapmayı düşünüyoruz.
Neyse çıkart bakalım, çıkart. Çıkart. Akşama kadar mahalledesiniz, adam gibi kümes yapmıyorsunuz.
Abi bir tane şöyle ön tepe yavru, bir tane mavimiz var. Böyle daha cik cik kuş, yan tarafa salıyorum.
Dur salma, dur şuraya koy şimdilik, şuraya at.
Tamam abi. Böyle bir tane kanadı kuyruğu kesik, kanatları çekik makas şey var. Çakmaklımız var. Sonra bir tane böyle ayna kuyruk oyunlu mavimiz var. Ayağında bilezik var. Burada bir tane var. Bu da çocuktan bana hediye geldi abi.
Yusuf senin yaş kaç?
Yaş 12.
Sen benim kaçıncı abonemsin?
6.
Emin misin?
Evet.
Nasıl yakaladın beni 6 abonedeyken?
Bilmiyorum abi ya. Ben zaten 6. abonede şey neydi? 2-3 sene önce kuş beslemeye merak salmıştım. Orada da sen çıktın. Videolarım hoşuma gidince beğendim. Abi bunu da çocuktan aldım. Şöyle şurası böyle kötü olmuş. Yarasını kurutmak için kolonya sürdüm abi.
Kolonya sürdün yarasını kurutmak için.
Mikroplar ölsün diye.
Mikroplar ölsün diye kolonya sürdün.
Evet. Sonra abi bir tane de şöyle çift tepe sabunumuz var. Bu geldiğinde bana güzeldi ama hastalandı kuş. Anda böyle. Sonra abi bir tane ön tepe çakmaklımız var şöyle. O da oyunlu. Kanatları çekik bunun.
Bir tane de böyle arka tepe cikcik mavi var. Şöyle. Bunlar abi.
Kadro bu.
Aha.
Ama kümesten ötürü kuşların hepsi hasta.
Hı, evet abi, hastalık geçirdi birazcık.
Ama yap kardeşim, gözünü seveyim, ilgilen şurayla ya. Yusuf.
Zaten düzelteceğiz abi ya.
Yusuf ilgilen şurayla ya.
Düzelteceğiz abi.
Bak orada çatı malzemeleri var. Eski pirketlerden var.
Onlar bizim değil abi ama yapacağız ya. Güzel bir şey düşünüyoruz.
Koy onu şu kümesin altını yerden yükselt.
Çatıda da bir tane kuşumuz var abi.
Üstüne şu kiremitlerden, pirketlerden koy, menteşe koy, kilit koy. Böyle olmaz ki.
Yapacağız abi ya. Babamı bekliyorum ya. Şu kümesi yan tarafa taşırıp kuşları uçurmaya başlayacağım. Şu anda uçurmuyorum. Sadece bir tanesi bugün kaçtı işte. Bizim hemen şu çatıda.
Anladım. Var mı kanala seslenmek istediğin bir şey?
Abone olup like atsınlar. Instagram hesabımızı takip etsinler. Öyle.
Adamsın be. Çok güzel kümes yap. Benden sana bir takım kuş var. Ama buraya da fazla kuş getirme.
Tamam abi ya.
Bir an önce de kümesini düzelt. Olur mu canım benim? Söz veriyor musun Yusuf?
Olsun abi. Söz abi.
Tamam kardeşim benim.